Mükemmellik sizin için ne demek? En iyi iş, en iyi vücut, en iyi ilişki veya hayatınızdaki diğer başka önem verdiğiniz ne varsa onun en, en, en iyisi mi? Tüm bu en iyileri topladığımızda acayip süper bir hayata sahip olur muyuz? Böyle düşünmek çok mantıklı çünkü sosyal medya bize her gün mükemmele en yakın örnekleri karşımıza çıkarıyor. En iyi fotoğraflarımız sıra sıra sosyal medya hesaplarımızda dizili duruyor. Sanki bir gün bile saçı başı dağılmamış, ter içinde kalmamış, sinirden kafayı yememiş gibi hepsinde pek alımlı görünüyoruz. Aradığımız şey göründüğü kadarıyla bir mükemmellik silsilesi. Peki gerçekte o kadar mükemmel olmak istiyor muyuz veya buna ihtiyacımız var mı? Gerçek şu ki sürekli en iyi standardı sürdürmek tatminsizlik, yorgunluk ve gerginliğe yol açıyor. Gerçek dışı olan bir mükemmellik algısını sürdürmek imkansız. Sürekli düşürmeden sektirmeniz gereken bir topu düşünün. İlk sektirmelerde eğleniyor olabilirsiniz. Ama 15 dakika sonra hala eğleniyor olacak mısınız? Peki ya 30 dakika sonra, 1 saat sonra? Kusursuz olmaya çalışmak sadece imkansız değil. Aynı zamanda kişiyi gerçek dışı bir arayışa sürükleyen ve nihayetinde olabileceğinden daha çok kusurlu olmasına neden olan bir mücadeledir. Sadeliğin güzelliğine dikkat çeken bir Japon felsefesi tam da bu konuda bize yardımcı olabilir. Wabi sabi bizden mükemmel olmama hali içindeki güzelliği görmemizi ister. Neticede hayatın doğal döngüsü bu şekildedir. En iyi konumda olan yıpranır, yaşlanır, eskir ve bugün kusurlu olan yarın daha iyi ve daha mükemmel bir forma kavuşabilir. Wabi sabi bize hayatın geçiciliğini hatırlatır ve bu zihin yapısı ile hayatı yaşamamız gerektiğini gösterir. Tek tek ele alındığında wabi ve sabi iki ayrı kavramdır. Wabi, mütevazi basitliğin içindeki güzelliği tanımaktır. O, bizi kalbimizi açmaya ve materyalizmin beyhudeliğinden sıyrılmaya çağırır. Böylelikle ruhsal dünyanın zenginliğini fark edebiliriz. Sabi, zamanın geçişi ile alakalıdır. Her şey büyür, yaşlanır ve çürür ve tüm olumsuz gibi görünen durumlarda eşsiz bir güzellik vardır. Güzellik bizim yüzeyde gördüğümüzün çok daha derinlerindedir. Hatta kırık olarak adlandırdığımız nesnelerde bile. Bu iki kavram bir araya geldiğinde geniş kapsamlı ve bütünü gören bir felsefe oluşturur. Wabi sabi felsefesinin önerisi şudur: Olanı kabul et, anın içinde kal ve hayatın ne kadar geçici olduğunun farkına var.
Modern zamanımızın hıza, mükemmelliğe ve başarıya bağımlı dünyasından sıyrılabilmek için Wabi Sabi felsefesinin şu prensiplerine kulak verelim. Kabullenme, özgürlük ve büyüme getirir. Şöyle bir hayata baktığımızda başımıza gelen pek çok şeyin bizim kontrolümüz dışında gerçekleştiğini görürüz. Güzel olduğu kadar olumsuz durumlar da sırası geldiğinde karşımıza çıkar. Wabi sabi, hayatın getirdiği durumlarla nasıl yüzleşmemiz gerektiğini bize anlatır. Başarısızlık, hüzün, kayıp, yalnızlık ve daha pek çok meselede şu seçimi yapmak zorunda kalırız. Olanın oluşuna direnecek miyiz? Yoksa onu sakinlikle kabul edecek miyiz? Bu felsefeyi anlayan kişi, direndiği şeyin kendisine tutunmaya devam edeceğini bilir. Bu nedenle o, kabullenme ve şükran duygusu ile bakar hayata. Yalnız bu asla vazgeçmek veya pes etmek olarak algılanmamalıdır. Kabullenmek pasif bir tutum değil, aksine orada bulunmak ve doğal ritmin içinde gereğini yapmaktır. Kabullenişin içinde tatlı bir paradoks vardır. Kabullenme ile gelen açıklık sorunlara çok daha iyi tepki vermemizi sağlar. Olanı kabul ettikçe direniş ve serzeniş için harcayacağımız enerji doğrudan çözümün bulunmasına gider ve hayatımızı güzelleştirir. Yani eksikliği, hatayı ve yanlışı kabullendikçe özgürleşiriz ve özgürleştikçe de büyürüz. Bu doğal büyüme hali, kusursuzluğu arayan huzursuz modern insanın büyüme ve gelişme çabasından çok daha güçlüdür. Kusurlu gibi görünen şeylerin ardındaki güzelliği fark edin. Kırık objeleri altınla tamir etme sanatı olarak bilinen kintsugi, wabi sabi felsefesinin pratiğe dökülmüş halidir. Parçalara ayrılmış bir porselen çaydanlık düşünün. Çoğumuz büyük ihtimalle onu çöpe atarız. Aslında çaydanlık görünenin ötesinde bir değer kazanmıştır. Onun ikinci defa aynı şekilde kırılamayacağını düşündüğümüzde bakış açımız değişebilir. Çaydanlığa katılan bu yeni değer onun eşsiz bir hal almasından gelir. Kintsugi sanatında o parçaları bir araya getirmek için altın dolgular kullanılır. Bu şekilde o kırılmış eşya adeta kutsanır. Eşya yeniden işlevsel hale gelirken aynı zamanda büyük bir değer de kazanır. Çünkü bozulmak veya kırılmak o eşyaya onun ilk halinde bulunmayan bir eşsizlik ekler. O artık eskisi gibi değildir. Eksikliği giderildiğinde ilk halinden çok daha muazzam bir şeye dönüşmüştür. Her kırık eşsizdir. Biz insanlar da aynı bu çaydanlık gibiyiz. Her yara izinin bir hikayesi vardır.
Yaralarımız zamana karşı sağlamca durduğumuzun kanıtlarıdır. Şikayet ettiğimiz olaylar çoğunlukla mükemmellikten çok uzak, zararlı, kırıcı olsalar da onlar bizim yaşanmışlıklarımızdır ve bugün bizim biz olmamıza büyük katkıda bulunmuşlardır. Wabi Sabi'nin kusurlu olma konusundaki tutumu basittir. Hayatta tekrar tekrar kırılacağımız zamanlar olmuştur ve gelecekte de olabilir. Kırılmak kaçınılmazdır. Fiziksel veya duygusal olarak kırıldığınızda önümüzde iki yol vardır. Ya kırıklarımıza odaklanıp kendimizi artık kusurlu ve işe yaramaz hissederiz veya kendimizi altınla tamir edip kusurlu ama eşsiz olarak yeniden tanımlarız. Hatalarımızdan öğreniriz. Onlarla büyürüz. Sonuçta o hataya düşmeden önceki kendimizin asla öğrenemeyeceği eşsiz bir deneyim kazanırız. Bu tam anlamıyla hayatın güzelliğidir. Sade yaşam gerçek mutluluğun sırrıdır. Hayatta bir noktada mutluluğun sırrının kendine bir şey katmak değil, önceki kattıklarımızdan bazılarını elemek olduğunu fark ederiz. Her eşya veya her insan hayatımıza kendi enerjisini getirir ve dikkat etmezsek kendimizi istenmeyen enerjiler yığını içinde bulabiliriz. Fight Club filminde dendiği üzere günün birinde sahip olduklarımız bize sahip olmaya başlayabilir. Gereksiz her türlü şeyden arınmak içsel gelişimin önemli bir parçasıdır. Artık bize fayda sağlamayan nesne ve insanları uzaklaştırdığımızda hem yeniye yer açılır hem de bu açıklık hali bize daha yüksek bir dikkat ve odaklanabilme becerisi getirir. Sadelik aynı zamanda yükünden arınmışlıktır. Sadeliğin içinde sakin ve farkında olarak kalabilme gücünü buluruz. Sadeleşmekle yaşadığımız algı açıklığı dünyayı daha güzel kılar. Etrafımızdaki dünyadan daha fazla keyif alırız. Renkler daha parlak, her bir müzik notası daha duygulu hale gelir. Gün batımları yeniden ihtişam kazanır. Güzellik aslında gözümüzün görebildiği her yerdedir ve biz sade yaşayarak onu keşfederiz.